Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda PRAF Yayınları'nın ileri seviye olan 7. TYT denemesindeki ilk 3 geometri sorusunu çözmek istedim. Eğer arkadaşlar geometri çözümlerimi beğenirseniz videoya bir beğeni atın, güzel de bir yorum yazın. Yani istediğinizi belirtin arkadaşlar. Biz de geometri çözmeye devam edelim. Şimdi sorularımıza bakalım. İlk sorumuz demiş ki yukarıdaki haritada bir şehirdeki A ve B noktalarının yerleri bir ana yol ve bir ara yolun kuş bakışı görüntüsü verilmiştir. Tabloda ise A ve B noktalarının ana ve ara yola olan en kısa uzaklıkları verilmiştir. Ara yol genişliği 30 metre ve ana yol ile ara yol birbirine dik olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Arkadaşlar A ve B noktaları arasındaki uzaklık sorulmuş bize. Şöyle biraz yakınlaştıralım. A ile B noktaları arasındaki uzaklığı birleştirelim. Yani şöyle bir doğru çizelim. Bize bu çizdiğim uzunluk sorulmuş değil mi? A ve B noktalarının ana ve ara yola olan en kısa uzaklıkları verilmiş. En kısa uzaklık dik inerek bulunur değil mi? Bakın A'dan ana yola dik inersem A ile ana yol arasındaki mesafe 180 metre olarak verilmiş. 180. B'den ana yola inersem arkadaşlar dikimiz 80 olarak verilmiş. Yani burası da 80. O halde biz AB doğrusunu bulmak için belli ki bir dik üçgen oluşturacağız. Oluşturalım. Yani şuradan B'den şöyle bir doğru çizelim arkadaşlar. 90 derecemizi koyalım. 180'den 80'i çıkarttığım zaman şuradaki mesafem kaç? 100. O halde bana şu çizdiğim doğrunun uzunluğu lazım. Demiş ki A ile ara yol 200 metreymiş. Bakın A ile ara yol 200 metre. B ile ara yol 220 metre. Arkadaşlar bakın bu doğrumun uzunluğu, çizdiğim doğrumun uzunluğu 220, 30 daha 250, 200 de burada 450. Yani oluşturduğum dik üçgenimi yukarı çizersem, şuraya çizersem arkadaşlar bakın şöyle burada A var, B var. Zaten bize X sorulmuş. 450 burada var, 100 de burada. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? 100'ün karesi artı değil mi? 100'ün karesi artı 450'nin karesi eşittir x karedir. Peki biz burada 100'ün karesini alıp 450'nin karesini alıp toplayıp karekök içinde cevabı mı bulacağız? Hayır. Şöyle kolay bir şey yapabiliriz. 100'ün karesi 100 çarpı 100 parantez alacağız arkadaşlar. Siz görün diye uzun yazıyorum. 450'nin karesi nedir? 450 çarpı 450. Bakın 45 çarpı 45 çarpı 10 çarpı 10. Yani 45 çarpı 45 çarpı 100 eşittir x kare. 100 parantezini alırsam 100 artı 45 çarpı 45 eşittir X kare. 100'ü yazdım. Parantezin içini 5 parantezini alırsam 100'ü 5'e böl 20, 45'i 5'e böl 9 çarpı 45 eşittir x kare. 100 çarpı 5 çarpı parantezin içini yine 5 parantezini alırsam 20'yi 5'e böl 4 artı 9 çarpı 45'i 5'e böl 9 eşittir x kare. Bakın 100 çarpı 5 çarpı 5. 100 10'un karesi, 5 çarpı 5 5'in karesi çarpı 9 kere 9 81. 4 da 85 eşittir x karedir. Karekök için alırsak arkadaşlar x 10'un karesi 10 olarak çıktı. 5'in karesi 5 olarak çıktı. Yani 50 kök 85 olarak geldi x. Doğru cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. Umarım beğenmişsinizdir. Devam edelim. Demiş ki yukarıdaki şekilde düz bir arazi ve yönler verilmiştir. A noktasında bulunan bir kişi önce kuzeydoğu yönünde kuzeyle 20 derecelik açı yapacak şekilde doğrusal yürüyerek B noktasına varıyor. Daha sonra B'den güneydoğu yönünde doğu ile 30 derecelik açı yapacak şekilde güneydoğu yönünde doğu ile 30 derecelik açı yapacak şekilde doğrusal yürüyerek C noktasına varıyor. C noktasından doğrusal olarak yürüyüp A noktasına dönüyor. Tamam. AB ve BC yolları eşit uzunlukta olduğuna göre C'den A'ya yürürken batı ile kaç derecelik açı yapacak şekilde ilerlemiştir? Arkadaşlar anlatılanları şu görselimizde bir yerine koyalım. Bakın ilk önce A başlangıç noktamız demiş ki A'dan kuzeydoğu yönünde kuzey ile 20 derecelik açı yapacak. Şöyle kuzeydoğu'yu ben buraya çizersem aradaki açı 20 derece. Daha sonra bu şekilde yürüyüp B'ye varıp B'den de C'ye gidecek ve demiş ki B'den C'ye giderken doğu ile 30 derecelik açı yapacak. Arkadaşlar bakın doğu ile 30 derecelik açı yapacak. Son olarak C'den A'ya yürüyecek. AB ve BC eşit. C'den A'ya yürürken de batı ile yaptığı açı sorulmuş. AB ile BC eşit. C'den A'ya yürürken de arkadaşlar batı ile yaptığı açı, yani buradaki alfa açısı bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar buradaki görselimi ben koordinat sistemine aktaracağım. Daha kolay soruyu çözebilmek için uzaklaştırıyorum. Şöyle aşağı kaydırdık. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle çizersem ben burası kuzey. Şöyle doğu yazdım çünkü kuzey ile doğuyu daha fazla kullanacağım. 90 derece. İndik aşağısına güney dedik. Sola gittik. Batı dedik. Başlangıç noktası A burada. Yukarıdaki görselin aynısını buraya aktaracağım arkadaşlar. A'dan kuzeydoğu yönünde arkadaşlar B'ye gidecek ve Kuzey ile 20 derecelik açı yapacak. B'den arkadaşlar güneydoğu şeklinde yürüyüp C'ye varacak ve doğu ile 30 derecelik açı yapacak. C'den A'ya yürüyecek doğrusal bir şekilde ve bu şekilde yürürken batı ile yaptığı açı bize soruldu, değil mi? Bakın her şeyi aynısını çizdik. Son olarak şunu da yapalım. AB BC'ye eşit. Arkadaşlar bakın buradaki şu çizdiğim doğu doğrusunu uzatırsak şöyle 90 derece olur. 90 20 buraya kaç kaldı? 70 derece. Tamamı 180, 70 30 daha kaç? 100. Buraya kaç kaldı? 80. İkizkenar üçgen. 180'den 80'i çıkarttım. 102'ye böldüm. Buraya ne kaldı? 50. 50 ile 20'yi topladım. 70. O halde buraya ne kaldı? 20. Arkadaşlar dikkat edin. Batı doğrusunu şöyle uzattığım zaman doğu doğrusu ile batı doğrusunu diyorum. Evet, batı doğrusunu şöyle uzattığım zaman doğu doğrusu ile paralel oldu arkadaşlar. Buradaki açı 20 ise alfamız da 20'dir. Yani C'den A'ya giderken batı ile oluşturduğu açı 20'dir dedik. Doğru cevabımız arkadaşlar Bursa olarak geldi. Şimdi son sorumuza bakalım arkadaşlar. Son sorumuz da gerçekten güzel bir soru. Bir çember üzerinde eşit aralıklarla 20 nokta işaretleniyor. Bu noktalardan 3 tanesi A, B ve C şeklinde isimlendiriliyor. A ile B arasında 7 ve B ile C arasında 6 nokta vardır. A, B ve C noktalarını köşe kabul eden üçgen oluşturulduğunda ABC üçgenindeki B açısı kaç derece olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar ben bir çembere 3 tane nokta koyarsam bakın 1, 2, 3 tane aralık oluşur. Ben eşit aralıklarla 20 nokta koyarsam 20 tane aralık oluşur. 360'ı da 20'ye bölersem bir aralığı 18 derece olarak bulurum. Bir aralık 18 derece. Şimdi buradaki hikayeye dikkat edelim. Demiş ki A ile B arasında 7, B ile C arasında da 6 nokta vardır. Arkadaşlar şuradaki güneyin ucunu silelim. Şimdi burada iki durum söz konusu arkadaşlar. Hatta 3 durum söz konusu ama ikinci ve üçüncü durum aynı olduğu için iki durum söz konusu dedik. Şimdi A'yı buraya yazdım. B'yi buraya yazdım. A ile B arasında 7 tane nokta varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. B ile C arasında 6 nokta varmış. Arkadaşlar bu C bu aralıkta olabilir. Bakın C burada da olabilir. Şurada da olabilir. Fakat oluşturduğum zaman üçgenler aynı gelecek. Bu yüzden C'yi şuraya koydum. Tamam, burada C yok, bu nokta. Şimdi bakalım C ile B arasında 6 nokta oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani burada verilen şartı sağladı. A ile B arasında 7 nokta var. C ile B arasında 6 nokta var. A, B, C üçgenimi oluşturuyorum. Oluşturduğum zaman B açısı sorulmuş bana arkadaşlar. Bakın dikkat edin.
Bu arada üçgenin köşesi şu içeride olacak arkadaşlar. Çok önemli değil. B açısı gördüğü çevre açının yarısıdır. Yani B açısı çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Gördüğü yay bir aralık. Bir aralığı da biz kaç derece bulmuştuk arkadaşlar? 18 derece bulmuştuk. O halde 18'i 2'ye böldük. B 9 olabilir. Şıklarda var mı? Yok. Şimdi diğer durumdan söz edelim. Arkadaşlar A'yı koyduk buraya. B'yi buraya koyduk. C şurada olsun. A ile B arasındaki 7 noktayı soldan koyalım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada tam 7 tane nokta var. C ile B arasında 6 tane nokta varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta koydum. 7 nokta burada, 6 nokta burada, 13, 14, 15, 16. Şimdi ABC üçgenini oluşturdum. 16 nokta koyduk. Geriye kaç nokta kaldı? Toplam 20 vardı. 4 nokta kaldı. 1, 2, 3, 4 noktayı koyduk. Bakın kaç aralık oluştu? 1, 2, 3, 4, 5 aralık oluştu. 1 aralık 18 dereceydi. 5 kere 18 90 derece buradaki yay. Arkadaşlar B'nin, B açısının, çevre açının gördüğü yayın yarısı kaç? 45 derece. Bakalım şıklarda 45 var mı? Var. Yani arkadaşlar bizim doğru cevabımız Bursa olarak geldi. Umarım çözümlerimizi beğenmişsinizdir. Sizlere faydalı olmuştur. Dediğim gibi arkadaşlar geometri çözümlerimizi beğendiyseniz videoyu beğenip altına yorum yazın. Biz de geometride çözelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.